Yani onunla ilgili biz de şu anda araştırma yapıyoruz açıkçası. Yarın da UEFA'ya onunla ilgili bir yazı göndereceğiz.
Evet.
Çünkü yani onun sakatlanması, işte sakatlığından dolayı o kadroda yer alması.
Devre arasına kadar kadroda yok.
Evet. Yani böyle ama şöyle bir şey var. Orada biraz çelişkili açıkçası. UEFA'nın çelişkili, yani kararda çelişki var. Şöyle, şunu söylüyor. 2 Eylül'den önce yapmış olduğunuz transferler içerisinde listede değişiklik yapabiliyorsun diyor. Bu bir şey. İkincisi de diyor ki işte bizim transfer dönemimiz 12'sinde bittiği için yani burada orayı tam olaraktan netleştirmemişler.
Evet.
Bundan dolayı oraya Evet, evet.
Orada biraz ara kaçıyor UEFA'da hani.
Onun için Evet.
UEFA bir standart getirmeye çalışıyor ama bizim Türkiye Ligi'nin Avrupa'daki diğer kulüpler, diğer liglerle daha sonra geç bittiği için transfer dönemimiz. O yüzden UEFA'da burada bir anlaşmazlık var galiba.
Yani şöyle sevgili Niyazi, bununla ilgili biz raporumuzu hazırladık. İşte hastaneden gerekli MRI'leri, ondan sonra raporları aldık.
Hı hı.
Kendi doktorumuz raporları hazırladı. Avukatımız bununla ilgili bir dilekçe gönderecek. Orada gelecek olan sonuca göre değerlendireceğiz.
İnşallah Ndiaye Konferans Liginde kadroya dahil olur hocam.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Peki.